Sabah çıktım işte, bebeğim uyanmıyordu. Ben elime aldım, dışarıya çağırdım, bağırdım. Burada jandarma vardı. Hemen jandarmayı çağırdım, dedim gelin, bebeğim uyanmıyor. Elimden aldı, kalp masajını yaptı. Çocuğumu geri döndürdü.
Kalbi mi durmuştu?
Evet.
Herhangi bir rahatsızlığı var mıydı?
Ya normal bir soğuk algınlığı vardı.
Evet.
Burada işte masajla bir 10-20 dakika masaj yapıyordu. Bebekle gayet iyi, evet.
Çocuğunuzu geri tekrar döndü.
Gayet iyi, bir güzel masaj yaptı, teneffüs etti yani. Dedi ilk hastanede yoğun bakımda.
Şimdi nerede çocuk?
Dün acil servise başvurmuştu hastamız kardiyak arrest olarak. Yoğun bakıma aldık, sonrasında takipte kalbi dönmüştü ilk geldiğinde. Takipte yoğun bakımda dün gece bir kez daha kalbi durdu ama şu an için takibine devam ediyoruz. Herhangi şu an koyduğumuz bir tanı yok. Takip ve tedavisi devam etmekte.